Günaydın arkadaşlar. Bugün şu anda göstereceğimiz kış şartlarında çiftliğimize gidiş gelişlerimizi sağlıyoruz. Kış şartlarından dolayı biraz yolların kötü oluşundan dolayı ister istemez bazı sıkıntılar yaşanılıyor. Ama bu sene son 5 senenin diyebilirim en güzel kışını yaşadık. En güzeli karını gördük. Şu anda karlar erimeye başladı. Meltem rüzgarı esiyor. Karlar erimeye başlayınca bu sefer de çamurla mücadelemiz başlayacak. Görüyorsunuz kar şu anda su gibi olmuş. Görüyorsunuz. Sürekli gidip geldiğimiz yollar traktörün bıraktığı izler şu anda suyla dolu. Bazı yerlerde kar süpürme yaptı. Süpürme sonucunda da yolun içi kar doldu. Daha halen erimeye başlamayan yerlerimiz de var. Ama genel olarak araziyi görüyorsunuz. Arazi siyahlaşmaya başladı. Burada arkadaşların ekin ekmişler. Ekinler bayağı bir toprağın altında patlamaya başlamış. Gerçekten bu sene geçen seneye göre inşallah çiftçinin yüzü güler. Geçen sene atılan tohumun vatandaşlar geri alamadılar. O dereceydi. Arazide hiç su olayı olmadı. Yağmur olayı şimdi kırsal bölgeler olduğu için biraz da burada bizim su sıkıntımız var. Yer altında ne kadar çıkartabiliriz ki? Yer altında çıkan su 20-30 tabancalık su çıkıyor. O da ister istemez yetmiyor. Normal itibariyle bizim çocukluğumuzda bu bölgede 5 metre 6 metre kuyular kazıldığı zaman su çıkıyordu. Şu anda ise bende iki tane kuyu var. Kuyuların biri 80 metre, biri 101 metre derinliğinde. Burada bir güvercin kulübemiz var. Tabii güvercinlerimizi yazın bu kulübeye alıyoruz. Kışın daha sıcak olan bir ortama alıyoruz. Aynı şekilde yumurtlayan kuluçkaya yatan güvercinleri buraya alıyoruz. Burada da iki tane Aslan parçamız var. Bu gördüğünüz baya bir kötü bir hastalık evresinden geçti. Baya bir çabamız sonucunda hayvan bir nebze bir şekilde kendine geldi. Ama halen üzerinde bir kırgınlık var. İki tane kangalımız var. Buraya da gittiğimizde asil bir şeyimiz var. Akbaşımız var. Boksör ismi. Çok ürkek bir hayvan. Ama gerçekten başka köpeklerle boğuşması olsun, kurda karşı gösterdiği performans olsun süper. Çok uslu, çok narin bir hayvan. Şöyle kış şartlarını biliyorsunuz. Karlar yeni yeni erimeye başladı. Şimdi öbür tarafta bir köpeğimiz var. Şimdi o köpeği göstereceğim. Burada kazlarımız var. Burada bir nebze biraz kaz kuluçkaya yatırmayı planlıyoruz. Yumurtlama sezonu açılmasını bekliyoruz. Yumurtladıktan sonra kazlarımızı kuluçkaya yatıracağız. 7/24 buradayım. Yani doğayla, tabiatla baş başayım. Gerçekten çok sevdiğim, severek yaptığım bir işimiz var. Şu gördüğünüz çadırı komple kazlar ve tavuklara ayırmışım. Burada da maalesef kış şartlarında çökmüş bir çadırımız var. Yeniden revize edecek ama kışın bitmesini bekliyoruz. Burada da çiftliğimizin prensesi var. Prenses anne adayı. Şu anda gebeliğe hazır durumda. Fazla sürmeyeceğini zannediyorum. Biraz önce prensesi tanıtacaktım size. O arada şarjım bitti. Şimdi prensesin yanına tekrardan geldim. Prensesi bizim o boksör dediğimiz akbaşla çiftleştirdik. Şimdi sanırım yaklaşık şöyle baktığım zaman 2 gün bilemedi 3 gün içerisinde doğumu gerçekleşecek. Değil mi kızım? Aferin kızıma, aferin. Bak gördüğünüz gibi çok uslu, çok narin bir hayvan. Gel oğlum, gel. Oyun mu istiyorsun? Gel, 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 gel. Elleme oğlum, gel. Sen gel yanıma gel. Hadi gel gidelim. Gel. Gelecek mi? Hadi ben gidiyorum.
Şimdi bir de hayvanların yanına gidelim. Bir de hayvanlarımızı gösterelim. Orada hayvanlarımızda da aynı şekilde doğumu yaklaşan hayvanlarımız var. Genç hayvanlarımız var. Buzağlarımız var. Bu şekil bir hayat sürdürüyoruz ya. Abi buradaki amacımız yapmak isteyenlere yardımcı olmak. Bu tarz işlerde çalışan arkadaşlarla bilgi alışverişinde bulunmak. Beraber ne kadar faydalı olabilirsek ülkemiz için, arkadaşlarımız için o şekil bu uğraş içerisindeyiz.